Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün sizlerle hep beraber e, e, şey oynayacağız. S iki SonSilah, yanımda da M C L artı üçten M C L artı var. Evet, bu espriyi her zaman yapacağım.
Tamam.
Bir dakika. Şu anda oyunun grafiği bana birden çok yüksek geldi.
Ben de şey, oyuna girince başlayacağım.
Tamam, go. Sen oyun başlayacak mısın sen videoya?
Şimdi başlayacağım.
E, yirmi dakika senin için çok değil mi?
Yok yok.
Peki.
Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün <laughs> sizlerle e, S iki oynuyoruz, yani SonSilah iki.
Hapşı!
E, Mertcan'la, yani Slender, yanında Slender, Slendercan'dan Mertcan var. Ve onunla birlikte teke tek atıyoruz.
Amına bile koyacağım. Gerçi oyunum şu anda kasıyor. Birazcık hoşgörü.
Benim otuz F P S.
Oh!
Oha!
Oh! Oh! Ben oynamayı ben oynamayı bırakıyorum.
Yuh!
Bye.
Peki. Yuh ama.
Abi.
üç roundda bitecek.
Evet, birazdan yeni şeyde map de açtım. Açacağım. Açacağım.
Açacağız.
Sen ben kronometre tutuyorum değil mi sadece?
Evet.
Neyse, bu bu aralar aktif olarak oynadığımız tek oyun bu M C L ile. Ya en azından Minecraft hariç. Ee, yani online olarak, hani silahlı olarak oynadığımız tek oyun bu.
Oha.
Oyun ücretsiz, girin indirim. Wolf Team kadar rezil bir yapım değil. M C L T'nin aksine.
Öyle olsun.
Evet.
Çıkıyorum.
Dur dur bekle, sakin ol şampiyon.
<laughs>
Ama sen zamanında Wolf Team oynadın.
Evet. Ya oynadım ama.
Evet, ben.
Az. Az.
Evet, bu videoya dislike atın beyler. Wolf Team.
Hayır.
Ah ah ah. Bombayı görmedim lan, dalmışım.
<laughs> Hacker. Ya hackersın abi işte. Kabul et.
Çok iyi oynarım bu oyunu beyler. Ciddi mi iyi oynarım. Ya en azından M C L T'ye karşı.
Oo, oo.
Ha, silah. Tüh, gitti senin silah. Ee, ben ondan önce başladım, bayağı bir önce. Onu oyuna ben öğrettim. Hani rütbe olarak da daha fazlayım. İki hava atayım. Aa, yendim lan. Bedava money. Tamam.
<laughs>
Başka oda ayarı şey yapıyorum. Plaza. Evet.
Tamam. Aynen plaza.
Genel olsun.
Genel kırkta bitsin.
Birebir kırk öldürme. Çok uzun sürecek be. Oyun süresini bari on dakika yapalım da.
Olsun. Aynen. Ya olabilir, bilmiyorum tam.
Ee, ayar değiş. Go.
Oh. Bu arada art...
Oyunu beraber de oynarız. Hani öyle Warface'in falan altına gel beraber oynayalım yazmışsınız ama yani. Heh, yani. Geçe ben bu videoda senin videonda da söylüyorum değil mi şu anda?
Evet.
O zaman kanalına abone olun falan.
Oha.
Git.
Niyeyse kastı lan. Oha bayağı kasıyor.
Geber, umurumda olmasın şu anda.
Oha bir dakika.
Ben, bence videoyu e, durdur.
Aynen durduracağım ben. Plaza da benim bayağı kastı. Bir can.
Fuck you. Bir yandan da yemek yiyorum. <laughs> Tamam gel ağzın burnunu.
Oo.
Sen kapattın mı videoyu?
Evet maalesef.
O, o zaman o zaman ben kanalım için konuşabilirim. Neredesin?
Söyleme. Oh. Bir kere vursan ölürüm yalnız. Bir dokunsan. Çünkü bir canım var.
Tüh lan gelmedi. Abi.
Ya kaç can?
on üç.
Hı.
Ya abi.
Ya Dümbük aşağıdan ne yazmış?
yirmi fark ediyorsun. <laughs>
Evet. Dümbük ses duydu bıçağın.
Ya! Sen de oyunun sesi daha açık tabi.
Neyse ben senin videonu da belki atarım, tam bilmiyorum.
Benim videomu niye atıyorsun lan?
Ya çünkü şey şimdi ben de video çektim ya.
Ha?
Hadi be. Kaç can?
Ve yetmiş beş.
Neyse.
Bizim böyle bir kaç can hastalığımız var bu oyunda, öldürdükten sonra her seferinde soruyoruz.
Evet.
Hepsini orada çoğuşun. Ha bomba attı. Abi kaç can? <laughs>
yetmiş altı.
Ağzın burnunu kıracağım, sen bekle. Kötü oynuyorum beyler, evet kabullenebilirim. Hiçbir online oyunu iyi oynamam. Beraber de oynarız.
Of. Kaç can sormayacağım artık.
Bence de sorma çünkü rezil olursun.
Oha. yüz canım mı var?
Evet.
Dümbük. Oha.
Kaç can lan?
kırk altı.
Ya benim elli dokuz.
Senin?
Ah! I am God.
Kaç can?
I am God. on bir. I am God. Şurada doğacak. Nereden biliyorum? Ve tabi bunu videodakiler anladı. Bara bire bom. Bara bom.
Ya on bir candı.
Benim de altmış üç can şu an. Vallahi plazada çok iyi oynarım. Adam hasta etmeyin.
Bu arada oyun küfürlere izin vermiyor gördüğünüz üzere benim göt gibi P C var lafını sansürledi. O yüzden biz de hetmık yazıyoruz. Çok iyi. Havalı ama. Hetmık.
on üç can.
Ya oyun çok hackli. Oyunu oynamayın. Kesinlikle önermiyorum. Ee, bugün hatta dün R I P diye bir oyun da çıktı. Onun da oynama oynamacasını oynuyoruz. Oynamacasını oynarız. Ee, evet sen de o, o da gelir hatta.
Tamam ben de gelirim.
Ee, ama ben şu anda ona geçmeyeceğim çünkü burada bir haftalık silahım var. Onu <laughs> onun günü bitsin, ondan sonra oynayacağım R I P'i. Onu daha çok ama o daha çok ilgimi çekiyor şu anda.
Ya.
Onu da oynarız bir ara videodayken. S A dedi, vurdu ve gitti.
<laughs>
Pezevenk ya. Bunu muhtemelen sen yeneceksin. Var ilk defa M C L'art'te bir oyunda yenileceğim.
Belki yenerim. Ay yenilirim. Hı! Hack. Tümbük.
Ha ha ha, no shit.
yüz can.
You fucker motherfucker to bitch.
Oha. Oha.
Ya aslında ben bu videoyu daha önce webcam'li çekmiştim. Ya ama yani Sony Vegas Pro'da editlerken bayağı sorun yaşadım. Bayağı uzun sürdü. Hani yaptım da uzun sürdü. Ben de
Adam pro değil beyler, kaçın. Hack beni. Aynı yerde iniyormuşuz. Ya silahımı aldı dümbük ya.
Oo. Böyle böyle.
Ya vallahi videosunu çekmek isterim bu oyunun. Ama
Ben bölüm bölüm çekmeyeceğim. Ben bu tarz oyun oyunları ya oynamaca tarzında çekiyorum canım.
aha bir dakika. Dümbüklük yapma. Dümbük.
Ya nasıl ya?
yetmiş bir can.
Abi altıya sekiziz ya.
Ohoho yeniyor.
Tamam abi, ben sen muht muhteşem snipercılık becerilerimi görmek istiyorsun.
İlk defa.
Y- Yer çekimi proluğu.
Oo hack. Ölüme bak ya. Kanlar içinde. Ben sen bana bu videoyu atarsın bir yerden. Ben bu videoyu atmak istiyorum. Ya vallahi çünkü S ikiyi çok yani nasıl diyeyim sevdim.
Niye?
Ve seninle de oynarken güzel oluyor. Bir dakika sen neredesin?
Skype Skype'tan atarım da çok uzun sürer.
Ya sonra.
Editlenmişini atayım hadi, sen yine iyisin. Sana iş yaşatmayacağım.
Ya dümbük! Ol!
Ah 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 do.
Gelme buraya. Git. Aha dümbük oradan bomba attı.
Where is the dümdük? Ya neredesin? Adam harbi dümdük ya. Aa gördüm. Gördüm.
Bir zahmet.
Gel gel. Yukarı mı çıktın aşağı mı indin?
Tüh, yapamadım. Çok da havalı bir hareket olabilirdi.
sekiz can. Onu da söyleyeyim de.
Ha, vurdum mu ben sana bıçakla?
Ah vuramadım. Daha önceden sekiz can.
O zaman muhteşem snipercılık yeteneği. Ah!
İki saattir yanıp sönmemeni bekliyorum.
Ay yer çekimi prolu, lanet olsun.
<laughs> Hareketli bir gün olacak. Neredesin lan? Kaybettim seni. Oha!
Ne oldu? Göt oldu. <laughs>
Hack! Ya aslında hack değilsin. sekiz canım var mı?
Hack değilim ama oyun çok ekli. Oyunu kesinlikle oynamayın. Önermiyorum. Sevdim ama önermiyorum. Öyle anlatayım size.
Hmm.
Eğer başlamadıysanız fazla dokunmayın. Biz oynayacak online oyun yok diye oyun. Ya biz bu oyuna başladığımızda Rip daha çıkmamıştı. Öyle anlatayım.
Aynen.
Rip'i de araştırabilirsiniz. Oyuna şey...
Daha dün başladık öyle söyleyeyim.
Ya dün dün de açıldı yani. Ya ben zaten oynuyordum da M C'ler de dün başladı. Dün akşam saatlerinde oyunun indirme linki verildi. Kapalı betasının. Ya ben, ben de sahibim şu anda. Çünkü başvurmuştum.
Aa. Bir dakika dur.
Sen benim silahı daha önce hiç eline mi almadın lan?
Aa, almadım. Şu an alıyorum. Aldım. Bir dakika bari silah kullanmama izin ver. Bu hediye mi gelmişti sana?
Evet. Bir haftalığını sana da gelir muhtemelen. Senin rütben daha düşük de. Kuvve kuvve.
Havaya. Plazaları mı değiştik biz?
Galiba öyle şeyler oldu.
Oo, hacker, dümbük hacker.
Niha. Niha. Niha.
Aa, ona dokuz önde gidiyor musun?
Aa. Şu bombayı sallama hastalığından nefret ediyorum. yüzde sekseni tutmuyor attım bombaları.
İ- evin ya plazanın içine attın zannettim bombayı var ya.
<laughs> Atsaydım komik değil.
I kill you.
Hadi! Ya no shit ya. Lanet olsun ya. Yes I don't. It is expensive. Aykut Elmas'a da buradan selamlarımı yolluyorum. Severek izliyoruz abi.
Oha tek attı.
Yer çekimi pırılı.
Zaten yirmi canım vardı.
<laughs> E olsun işte yer çekimi. Sağ ol Newton falan böyle iyice. Ya yer çekimi Newton bulmadı bence. Allah. Newton hazıra kondu. Kafasına elma düştü. Daha yer çekimi.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Öldükten sonra diyeceğim bunu. Bombayı attı ya.
Evet.
Plazanın içine girdi ve benim altı canımı bıraktı.
I am God bitches. Yeah. Fıçı.
Where are you? Where are you?
Where you ne demek la? Gay misin oğlum? İngilizcenin ağzına sıçtın, çık dışarıya.
Tamam. Plazadan dışarı çıkıyorum.
Aa.
Oo, cümbük.
Harbiden çıkıyormuş. <laughs>
<laughs> Cümbük.
Hayır. Abi son on saniye. No. No.
Gel oraya.
No berabere. No. No. No no no. No. Hadi be.
Yendim.
Of be.
Yendim.
Ya lanet olsun ya.
Sık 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 sık.
Lanet olsun paşa.
<laughs> Yendim.
Şerefsiz ya.
Bitir video.
Dur daha on iki dakika oldu lan. Bir elde atarız. Bir şey olmaz.
İyi tamam.
Wolf ve Duck. E, beyaz gece. Farklı bir harita. Aa, su altında bıçak oynayalım. on dakikada onu oynayalım. Gerçi e, uzun sürer ya. O zaman şey yapalım. Çifte yol yine ben açayım.
Hı hı.
beş e, round oynayalım. Anca dolar. Güzel. E, bıçak açalım. Açayım.
Hı hı.
Hayır iş.
Tabanca aç. Ya da neyse kalsın.
Go for it motherfucker. Ya oyunu indirmeyin, oynamayın, kesinlikle önermiyorum. Gidin şey oynayın. Neydi lan oyunun adı?
Hip.
Ha, R I P. Fin- Final Bullet mı? Öyle bir şey. Final Bullet. Ya Türklerin yaptığı oyun neden yabancı olur? Neyse işte. Bu, bununla bir arkadaşım zaten. İnternet kafede oynuyorduk. İnternet kafeye gel dedi. Geldim. Oynadık iki üç el. Ben de sevdim. Hesabım vardı da zaten. Yani. Ne oldu? Bomba attın. Güzel.
Hayt.
Bir de piç gibi ses çıkarmadan oynuyorsun ya.
<laughs>
Yere peynir düşmüş. Lanet olsun. Abi. Allah.
Bekle A F K kal.
Bir dakika, bir dakika. I am A F K bitches. Dur. Dur dur bir dakika dur. Dur sakın ha vurma. Vurursan o orospu çocuğusun.
Geliyorum.
Bir dakika bekle. Daha, daha oynayamayacağım. Bir dakika ha. Oo, bir ara otuz bir F P S aldım.
Hadi be.
Benim için.
Arkana bir de bomba atmıştım.
İşte bunlar otuz birin gücü. Büyük harfle yazılmıyor mu lan burada? Kuve kuve kuve.
Al şimdi.
Senin izleyicilerinin kulaklarını sağır edeyim mi?
Yok ben almayayım, sağ ol. Allah korusun, dur. Ya abi abanma şu space'e ya.
<laughs> Oha ya.
Oho! Yeah, altmış beş candı. Yendim abi, uğraşma. Kasma Algida Classics çubukla.
Ama ne güzel yendim seni bir önceki.
Şimdi ben videoyu sana editlemeden atamam. Editleyince de intro ile outro'ya koyuyorum. Ya bak bence sen bak bak bence sen de benim gibi yap.
Ya sen bana editlemeden at.
E be, bak ben şeyle yapıyorum. Kanalımda benim bulunduğum videolar diye bir bölüm var. Orada hani başkasının video çektiği, kendi kanalına yüklediği videoları paylaşıyorum. Sen de öyle yap.
Hı. Ya ismi ne olsun? Ya o şeyin al- albüm gibi şeysin.
Benim bulunduğum. Ben benim bulunduğum videolar yapıyorum ben.
Ha, tamam ben de öyle yaparım.
Ha bu arada gidin izleyebilirsin. Muhammed'le Ferhat'la oynamışlığımız var. Ha bu arada M C Latte Ferhat'ı da tanıyor.
Evet.
Hmm.
Dümbük keki.
Muhammed genelde offline adam olduğu için. Ya yendim, ağzına bile sıçtım. Slash hacık tüp. Bu espriyi bir de şeyde yapayım.
Videoda.
<laughs> Biz buna çok gülmüştük de şu anda bir boka yaramadı gibi. Ya oyunun grafikleri yüksek olunca bile kötü.
Aynen.
Hani kötü, oynamayın.
Hı. Ay dümdüz.
Önermiyorum cidden. Hack dolu. O yüzden aa. Aa on dokuz can. O nasıl bir bombaydı? Piç.
Ha ha ha. Dümbük yine bomba attı. Oha on sekiz can.
Ah ah ah.
Bombayla on sekiz canım kaldı.
Hmm. O ismim Metecan bir iki üç, ondaki de M C L R T Y üç. Ee, ekleyebilirsiniz ama yani rip, rip'e başlayacağımız için fazla oynamayız. Ama yine de ekle, ekleyin yani. Oynayanlar varsa ekleyin.
Hep nasıl bir oyun? Yani ben daha önce hiç oynamadım.
Ya ben de oynamadım ama videolarını izlemişliğim var. Ve onun gibi ya hani Wolf Team veya bunun gibi bir F P S oyunu. Uf. Bombayı öyle yedin ki ben bile duydum lan. E, annesi geldi galiba. <laughs> Ya, kuvve kuvve kuvve. Ay yenmişim. Evet. E, M C Latte gelmeyi düşünüyor musun? Ha bu arada oyunun modifiye kısmı falan da var. Göstereyim hadi minikten. Şöyle modifiye falan yapabiliyorsunuz. El feneri, kaplamalar, susturucu görüş falan filan. Envanterde böyle işte, bakkalda bakkal. Bakkal evet, burası dükkan değil. Evet. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hatta bir dakika. Ee, daha zamanı var. Şöyle havalı bir tane de kendime polis olayı yapayım. Ya bunun nasıl bir grafik düşüklüğü ya.
Düzelt şunu. Bu düzeltmiş halim mi? Bir geri gideyim, yeniden dükkana envanter çekeyim. Aynen öyle, düzeldi şu anda. Şu herifi aç. İki kıyafet giydireceğim şu anda. Şöyle bir tane asker kıyafet.
Geldim dostum.
Tamam bir dakika. Oo. Bu nasılmış? Oha. Çok havalı kıyafetler lan. Bunun altı var mı? Ha bu. Yeah. Move. Bitch şu. Hop. O çok çipsiz gözüktün, onu kapa sen. Şimdi üstü iyi. Evet. Şu olsun. Bu kadar mı kıyafeti var bu herifin? Aa, çete üyesine geçti. Ya bu kadar kıyafet olmamalı. Yani buradan kıyafetler. Hmm. Aç özeltimi. <laughs> Ben şu anda iş yapıyorum.
Evet.
Oo, çok havalı oldu. Bence gayet güzel.
Bu arada ben de yüklenen videoya bakıyorum.
Güzel. Ha, benim eskiden üstümde bu vardı. Şunu da bir ara giydiğimi hatırlıyorum. Şöyle bir asker kıyafeti yapsam ne olur? Ölürüm. Pantolonları nerede? Hop reis. Önünde eğilin beyler. Eğilin. Oha, polis şapkası mı o? Vay. <laughs> Neyse ben bu videoyu burada bitireyim, çok uzattım. Ee, envanterde bitireyim.
Aynen.
Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz ee... Aa bu ne? Ha tamam. <laughs> Çok oyun yazım var şu anda. Daha fazla bu tarz e, S iki SonSilah videoların gelmesini istiyorsanız ha yok lan, ne S ikisi. Daha fazla bu tarz oynamaca videoların gelmesini istiyorsanız beğenin. E, yorum kısmına e, istediğiniz bir oyunu yazabilirsiniz. Belki yine oynarım. Yanımda D M C Light olabilir tekrardan. E,
Yeah!
kapat kapat kapat. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenin, sakın ha istedik yapıp intihar etmeyin.
Hadi bak.
Hadi güle güle.